Herkese merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Dünkü bir önceki videomuzdan sonra, Römork'un onarım videosundan sonra bizi Yalova'da böyle beş yüz rakımlı bir kamp yerine, kamp alanına bıraktı Yusuf Bey. Yani nasıl bir yerdeyiz?
Bilmiyoruz. <laughs> Gezeceğiz.
Yani tamamen ormanın içerisinde bakir bir yerdeyiz şu an.
Aynen. Şey güzel bak, çok orman, Yalıköy'e ben hani alıştım artık, şey aslında bayılmıyorum ama çünkü şu anda da bir orman içerisindeyiz ve gökyüzü açık ya, gece mesela yıldızlar çok iyi ve Ağustos böcekleri şu an cır cır öttüler akşam.
Yıldızları görmek efsaneydi.
Sabah da kuş sesleriyle uyandık. Her ormanın kendine özel bir işlevi var yani.
Evet, alana dün gece geldik. Ee, saat dokuz, dokuz buçuk gibiydi muhtemelen. Hava iyice kararmıştı. Karanlıkta geldik. Karanlıkta kurulduk. Çok yorgunduk. Bu yüzden hiç videoya başlamadık. Sabahtan başlayalım dedik. Şimdi kamerayı çevireyim. Kurulduğumuz yeri sizlere birazcık gösterelim. Ondan sonra kahvaltıyı önce mi yaparız, sonra mı yapıyoruz bilmiyorum ama
<laughs> Sonra yapalım çünkü şey, ben römork şu an topluyken
Römork'ta e, iki bin yirmi bir model römorklarda olan birkaç yeniliği bizim römorkumuza uyarladılar.
evet. iki bin yirmi buçuk
Buçuk oldu. O yenilikleri de sizlere gösterelim. Birazcık römorktan bahsedelim ve kahvaltı hazırlığına geçelim. Ondan sonra da biraz ormanı dolaşarak keşfe çıkarız. Evet Küboş'um, römorkta yapılan yenilikleri sırasıyla gösterelim bakalım neler yapıldı bizim römorka.
Tamam. Şimdi şöyle, e, biz römorka sipariş verdikten bir hafta sonra şu an görmüş olacağınız rafı yapmıştı Yusuf Beyler. Şunu. Şimdi bu tezgah e, bende yoktu. Tabii bende olmayınca ben de bulaşıklarımı hep buralara yıkayıp koyuyordum kurutmak için. Orayı da aslında keşfettik kullana kullana. Yani öyle bir şey yok. Kimsede de görmedim.
Yusuf Bey hemen bizle iletişime geçmişti zaten. Ya size bir hafta önce römork gönderdik. Fakat biz şimdi böyle bir şey tasarladık. Sizinkine de yapabiliriz isterseniz. Bize bir ara yolunuz düşerse buyurun gelin yapalım demişti. Yolumuz bir buçuk sene sonra düştü.
Şöyle ki düştü. Teşekkür ederiz. Allah Allah razı olsun. O günden sonra zaten hiç yolumuz düşmeyince biz tabii ki yenilikleri yapamadık. Şöyle ki kapağımız çok açılıp zor kapanıyordu. O bizim hatamızmış. Arada yağlaman lazım tatlım.
Ara, arada, arada V D kırkla bir yağlamak lazım sürgüleri, menteşeleri.
<laughs> Yani lütfen bak, şu an o şeyi hissediyorum. E, o aklımızda kalsın. Bunun dışında şimdi şöyle, kar kampında hatırlıyorsanız bizim e, duş başlığımız buradaydı. Zaten ilk üretimde burada. Kapağı açtığınızda duş başlığını görüyorsunuz. Orada da patlama olunca bizim tabii suyumuz böyle akmıştı. Ve benim bayağı buralar, işte bu yanlardan çekmecelerin o tarafa kadar hafif böyle Küflenme mi diyeyim, hani öyle bir şey yaşadık. Bu sefer ben hep elimin üstüne temiz tutmaya başladım. O bizim hatamızdı. Ama buraya gelirken e, hani bu takılacağı için buradakinin rengiyle de farklı olacaktı. Bir de hani kıyamadılar. Tamamen mutfağımı <laughs> değiştirdiler. Çok teşekkür ediyorum onun için gerçekten. Şimdi eski tutma kolundan burası farklı. Buralar daha büyüktü. Şimdi daha böyle kibar.
Daha estetik duruyor.
Aynen. Ee, çekmece içlerim azıcık değişmiş oldu. Çünkü mutfağımız biraz içeri geldi bu kapak olunca. Onun dışında evyem şeyim değişti. Musluğum değişti.
İki kademeli evyeye geçti.
Böyle. Çok güzel. Teşekkür ederim. Yani şöyle söyleyeyim. Biz Beylikdüzü'nden buraya geldiğimizde iki şeyimiz değişecekti. Değişmeyecekti. Biri değişecekti, biri takılacaktı. Biz buraya geldik. Yani e, hiç aklımızda olmayan şeyleri yaptılar ama başta söyledikleri şey şu. Biz kendimiz nasıl kullanıyorsak sizlere de öyle kullanmanızı istiyoruz. Ki e, Müfit Bey Römorku görünce dedi ki plaketleri nerede dedi. <laughs> Yani gerçekten o kadar çok kullandık, o kadar çok yıprandık ki benim kampa çıkıyoruz yani.
Neredeyse her hafta yollara vurduk. Bir de gittiğimiz yollar asfalt yollar olmadığı için yani toz, duman, çamur, gerçekten offroad'ın hakkını verdirerek kullandık biz bunu.
Tabii. Aynen öyle. On
Hatta bazı yerlerde tekerlekler çamurdan kilitlendi. E bizim hatamızdı ama baya baya yorduk römorku, yıprattık.
Evet. Yani kullanıyoruz. Hakkını veriyoruz.
Mutfak tarafında elektronik olarak yapılan en güzel değişikliklerden bir tanesi de şuraya elektronik panoları koydular.
Kirletiyoruz. Evet.
Şu hidroforu kapatıyor. Bunu kapattığımız zaman su çalışmıyor. Şu da komple enerjiyi kesiyor. Enerjiyi açtığımızda burada akünün değerini görüyoruz. Şurada hemen beş volt bir amper, bir de iki nokta bir amperlik telefon şarj çıkışları mevcut. Hemen şurada da çakmaklık çıkışı mevcut. Çakmaklıktan yani bir pompa vesaire o tarz bir şeyler çalıştırabilirsiniz çok rahatlıkla. Bunun en büyük artısı şöyle oldu.
Ben söyleyeyim ona kendim için.
Sen söyle hadi bakalım.
Şimdi biz normalde biliyorsunuz pandemide hep akşamları geldik, kurulduk. Hani yasaklar vesaire. Ee, bir de ilk geliyorsunuz, sadece kullanmanız gereken belki de şuradaki ışık etrafı aydınlatsın, size yardımcı olsun diye. Veya elleriniz kirlendi, hemen yıkamak istiyorsunuz. Yani bunu biz bu şekilde kullandık. Ve ne oluyor? Ee, brandayı tamamen açmamız lazım. O an hava şartları yağmurlu olabiliyor, müsait olamıyoruz, ne bileyim kalın kalın giyinmişiz, zaten yorulmuşuz, uğraşmayalım dediğimizde şurada ben hep akü, kıskaçlar, Aykut, kırmızı sağ mıydı, sol muydu diye diye <laughs> hiç öğrenemedim.
Akünün maşalarını takıyordum. Şimdi aküyü sabit hale getirdiler.
Elektriği tamamen buradan elektronik olarak düğmeden kesip kapatabiliyoruz.
Burada.
Yani geldik bir yere, brandasını hiç açmadan buradan elektriği verip buradan hidroforu açıp suyunuza kavuşabiliyorsunuz.
Şimdi şunu söyleyeceğim size. Biz bu römorku alırken e, çadırımız zaten vardı. Jimmy kullandığımız için. Hatta Jimmy'de çadırı kullanıyoruz. Böyle e, aracın üstünde olduğunda bizi kilitliyor diye bir römork almak istedik pandemi döneminde. Biz sormadık. Onların da aklına gelmemiş.
Ya bizim çadırımız var diye direkt römorku aldık biz.
Aynen. Tabii. Ama zaten şey Gips'in klasik çadırının standartı yüz yirmi. Bizdeki yüz kırk.
Bizimki yüz kırk,
Römorkun üstündeki işler acısı yüz altmış.
yüz altmış. O yirmi santim ama içerisini devasa gösteriyor.
Onu gördüm. Yani ben, siz bana hep soruyorsunuz, diyorsunuz ki römork alsak üstündeki çadırda nasıl, işte çocuğum var veyahut da işte normal çadır alsak, inanın hani ben yüz altmışı gördükten sonra bizimki küçükmüş. Yani bize, biz bile bazen <laughs> şey yapabiliyormuşuz, zorlanabiliyormuşuz.
Aynen öyle.
Keşke diyorum hani e, yüz kırkı elden çıkarsaydım da römorkun üstünde çadır birlikte gelseydi. Keşke. Ama tabii biz bunu alırken çadırın fiyatını düşürmüştük, hani çadır var diye.
Biz çadırımızı bir de e, Jimny aracın ölçüsüne göre aldık.
Evet.
yüz altmış da o zaman düşündük fakat aşıyordu Jimny'yi.
Biliyorsunuz tek kapılar aç zaten.
Jimny'nin arkasından yirmi santim dışarı taşıyordu. O yüzden yüz kırk almak zorunda kaldık. Bu da bize Jimny'nin ufak bir hatırası olarak kaldı.
Ama dün o görseli görünce çok üzüldüm.
Evet, içerisi baya baya böyle hangar gibi genişti.
<laughs> Dışarı. Şimdi şeye gelelim.
Akü bu şekilde altmış amper sabitlediler. Hemen yanında bir tane piknik tüpü bulunuyor. Piknik tüpünü çok rahat şuradan söküp de değiştirebiliyorsunuz.
Piknik tüpleri değişmiş. Biz bunu hani kendimiz aldık ama bir önceki griydi mesela. Bunlar çok güzel.
Evet.
Aygaz'ın e, bu yeni tüplerinde böyle gaz sızdırmaz mızdırmaz özellikleri var.
Aygaz'ın yeni tüpünü kullanıyorlar. Şurada en büyük değişiklik arka tarafta su bidonu oldu.
Ay, bizim için ihtiyaç olan
yüz litre bir su bidonu. Öbür taraftan göstermek istiyorum onu ben. Bir öncekinde şurada kocaman bir ağız vardı.
mavi.
Ee, contası yoktu. Zaten bunu çok kısa sürede yenilediler kendileri. Yine aynı şekilde. Ee, o tabii bizde eski olduğu için bunu da yenilemek istediler. Şu anda buradan açıp şuradan dolumunu yapabiliyorsunuz. Herhangi bir hava sıkışması veya hava şeyi olmuyor. Buradan baya baya beş litrelik bidonlarla bile bir dereden su doldurup çok rahat bunu doldurabiliyorsunuz. İç kısmı şöyle contalı. Yani biz bir öncekinde Yusuf Bey hatta dedi, brandayı açmadan bile burayı açıp da içine hortum salabilirsiniz. Şuradan kolunuz girdiği zaman bunu çok rahat gevşetip böyle açabiliyorsunuz. Biz bir öncekinde bunu kesinlikle yapamıyorduk.
Diğeri öyle değildi.
Brandayı gene baştan aşağı söküyorduk. Burada üç dört parmaklık bir boşluk mevcut. Bu boşlukta da ne bulunuyor derseniz duş başlığınızın hortumu tam buraya geliyor. Şuradan küboşum çekerek bunu da alabilirsin.
Çok çıkarmayayım. Aynısı. Şey, kablo çok uzun çünkü.
Evet, yani bu şekilde çekebiliyorsunuz. Duşunuzu alıp tekrardan aynı şekilde, kapalı şu anda elektrik.
Ben kapalı.
Şuradan içeriye salabiliyorsunuz.
Şimdi daha ay ben buraya elim kirliymiş, kirlettim onu. Daha öncesinde
Bastığınızda kapalı bir şekilde kalıyor.
daha öncesinde o lavabonun altında olduğu için e, bir kere fıskiyesi yana doğru gelmişti. E, su boşaltmıştı yine. Şimdi, şimdi sen dedin ya buralar farklı diye. Buralar farklı ama bunları da boyamışlar.
Evet, sprey boyayla bunlara da bir fıs diye boya sıktılar.
Teşekkür ederim. Aynen. Şuralar, şuralar.
Burası da sanki yeni yapılmış gibi oldu vallahi.
Evet. Şu an çok güzel. Ee,
Şunlar bizde demirdi, kilit yerleri.
demirdi. Ee, gerçekten
Ve uzun bir aradan sonra korozyona uğrayıp pas yapmıştı.
tabii yani ama ya diyoruz ya, yani yağmurda, karda, çamurda her yerde kullandık. Su görüyor. Paslanıyor ki kendileri söylemiş zaten. Geri dönüşler nasıl olursa değişimi o şekilde gidiyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi kalmıyor.
İyileştiriyorlar.
Ama biz bununla ilgili hiçbir şikayette ya da şeyde bulunmadık. Sadece e, pas yaptıktan sonra hani onu çekip öyle açmak biraz zorlanmaya başlamış. Takılıyordu. Şimdi yeni modelde de bunu görüyoruz. Ay dedim Aykut ne kadar kolay. Ne kadar pratik. Yani plastik.
Kübra birkaç defa tırnağını kırmıştı eskilerinde.
Birkaç defa mı?
Bunlar da kırmaz muhtemelen artık.
Yok. Ya bunu böyle tok tok tutabiliyorsun avuç içinde. Parmağını sokmana bile gerek yok yani.
Evet.
Ve kitlemene de gerek yok diğeri gibi. Çünkü etli ya. Branda çıkmıyor şuradaki deliklerden.
Aynen. Bunun dışında başka bir yenilik yok.
Şu var.
Ne var?
Bu bizim hatamız. Ee, şuradan bir tane siyah şey geçiyor.
Evet, siyah böyle bir plastik vardı. Sert plastik. O plastiği böyle alıp buradaki takozu çıkarıyordunuz.
Sonra kırıldı.
O da kırıldığı için bizde şöyle hemen, yani normalde bu şekilde değil tabii ki de, bu şekilde bir şey üretip bize bunu buraya takıp böyle buraya takabiliyoruz ve takozumuz burada sağlam duruyor artık.
Teşekkür. İki dakikada bunu yaptı yani. En azından takozumuz nerede demeyeceğiz artık.
Bu tasarım için de Yusuf Bey'e çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Yani e, Yalova'ya gelmek bize bu güzellikleri bahşetti. Bir de pazartesi günü Aykut'un yine Yusuf Bey sayesinde işi var. Baskı balata değişecek.
Evet, aracın baskı balatası ne zaman değiştiğini bilmiyorduk ama baskı balatası tükenmiş, yani tükenmek üzere.
Demek ki
Bir hafta sonra yaklaşık bin bin beş yüz kilometrelik bir tura çıkacağımız için yaylalarda bizi yolda bırakma ihtimali yüzde elli yüzde elli dediler.
evet.
E bunun da riskini alamıyoruz kesinlikle. Çünkü yaylalarda baskı balataya gerçekten çok yük biniyor. Dik yokuşlar çıkıyoruz, dik yokuşlar iniyoruz.
Arkamıza romork oluyor.
Öyle olduğu için baskı balatayı burada yenileyip pazartesi günü öyle eve döneceğiz.
Kısmet bugüneymiş diyoruz. Yani bir buçuk sene sonra gelip de İstanbul Beylikdüzü'nün Avrupa yakasından usta bulamayıp
Dilim damağım kurudu benim artık. Kahvaltı moduna da geçelim yavaştan.
Peki.
İstanbul'da usta bulamıyorduk tabi L iki yüz için.
Evet.
Bizim Avrupa yakası Beylikdüzü istikametinde. Belki bu videoyu izleyip de bize oralarda, yakınlarda da L iki yüz konusunda uzman bir usta tarif ederseniz tanışmak isteriz.
Belki. Başka işlerimiz için çok iyi olur. Çok işimiz var çünkü arabayla ilgili.
Kahvaltıya geçelim bakalım Küboş'um.
Hadi geçelim.
Tam böyle geliyordum. Küboş'um bize neler yapıyorsun diye. Bir ah diye ses bıçakla parmağını kesiverdi.
Ay çok şey ya.
Biraz açılmış. Güzelce orayı şimdi su tutalım. Ondan sonra baskı uygulayıp kanı durduracağız. Yara bandıyla da saracağız bakalım. Kolay gelsin Küboş'um.
Öptüm canım.
Nasılsın bakalım?
İyiyim. Daha iyiyim sanki. Sen nasılsın?
Vallahi ikimiz de yorgun gibiyiz bayağı.
Evet ya.
Bu videomuz çok böyle, evet, bu videomuz böyle çok fazla dolu dolu geçmeyecek kamp adına açıkçası.
Ben kampa çıkmadan önce de şeydim çünkü.
Dün hafta içinden ve dünden gerçekten çok yorgunduk.
Dinlendik çünkü.
Yani bu sabah uyandık ama yine yorgun uyandık.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Öğleden sonra bir daha uyuduk. iki üç saat. Alanı çok fazla dolaşmadık. Birazcık istirahat edip dinleneceğiz. Çünkü yarın da biraz yorgun, geç, yoğun geçecek, yorucu geçecek.
Evet.
Aracı yaptıracağız. Ee, Çarpışantürk Camper'ın oradayız akşama kadar. O yüzden akşama kadar muhtemelen.
Akşama kadar deme.
Çünkü aracın işi tahminime göre saat üç dörde kadar anca bitecek.
Gerçekten.
O yüzden bu kampta birazcık durağan geçiriyoruz. Yine de videomuzu beğenip izliyorsanız teşekkür ederiz. Yalnız bu videodan sonraki videolarda yaklaşık beş tane ayrı bir yaylayı dolaşacağız. Yaklaşık yedi sekiz günde beş yaylayı bin beş yüz kilometre yolu kat edeceğiz. Çok güzel videolar çıkaracağımızı düşünüyoruz ve çok güzel yerler göstereceğimizi umuyoruz. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olursanız çok teşekkür ederiz.
Bir de
Çok memnun oluruz.
bir de
Evet, neyse yemeğimize geçelim şimdi. Salata ve tavuk yapıyoruz sadece. Onun dışında başka bir şey olacak mı? Olmayacak değil mi?
ayran, ekmek o kadar.
Aynen öyle. Tavuğun yağı birazcık şuradan damlıyor. Daha doğrusu buharı olabilir, yağı da olabilir. Uuu, elim yandı azıcık.
Sıcak mı?
Yok, öyle yanmadı, buhardan yandı. Fena değil.
Daha kızaracak o.
Evet, birazcık daha kızarmaya bırakacağız onları. Ben de Küboş'uma yardıma geçeyim. Yemek sofrasında görüşmek üzere. Evet, sizlere tam veda ederken şöyle bir arkadaşımız geldi yanımıza. Dün akşam da gelmişti, yanımızda bayağı oturmuştu. Şimdi tavuğun kokusunu alınca tekrardan geldi. Gel bakalım böyle. Gel. Gel yanıma. Al. Gel.
Şöyle bir tasması da mevcut dikenli şekilde. Bir köy evinden geliyor muhtemelen. Gayet de uslu böyle. Yanımızda oturuyor, yatıyor. Ve kendisi bir anne. Memişleri de var böyle. Hmm. Boynunu sevemiyorum dikenlerinden dolayı.
Nasıl?
Boynunu sevemiyorum dikenlerinden dolayı. Birazcık sabredeceksin. Ondan sonra sen de biz de yemeğimize kavuşacağız. Şimdi sen orada otur. Ben de şurada oturacağım.
Ben size yemek vereceğim.
Beraber yemeğimizi bekleyeceğiz.
Hadi Aykut şefim, acıktık. Akşam yemeğimiz hazır. Şu an yemeğe geçiyoruz. Biz dün akşam da bir şey yemediğimiz için.
Hadi gelin bakalım dostlar.
Sabah kahvaltısı beni pek kesmedi.
İki tane de köpüşümüz oldu.
Evet ya.
Biriydi, iki oldular bugün.
Ortak çıktı kız çeme. Neyse, onun da nasibi varmış kısmeti. Ama hiç sırnaşmıyorlar.
Evet, yani oturuyorlar ve yiyecekleri zamanı bekliyorlar. Gayet hoşlar yani.
Biz de hemen yiyelim ki onlara da yiyecek çıksın.
Evet.
Bak bak bak. Bak.
Bize afiyet olsun. Sizler de göz hakkınızı helal edin her zamanki gibi. Biz akşam yemeğine geçiyoruz. Siz de burada oturun, bizi bekleyin, tamam mı?
Yanıma. Yanıma gel. Yanıma buraya otur. Otur buraya. Niye çöp karıştırıyorsun? Sen pis kız mısın? Hı?
Evet, şimdi.
Şimdi biz yemeğimizi yerken gözümüzün içine öyle baktılar ki tabii doyurduk. Ama ufak ufak bunlar ne anlar dedik. Toplu verelim. Mideleri bari anlık yesin de doysun. Şimdi tabii yemeğimizin...
Sen orada kal. Hanginiz ama sırayla bekleyin şimdi. Nasıl yapacağız? Kavga çıkacak şimdi ha.
Evet ya.
Şişt, hayır. Sen hayır. Gel bakalım sen de şimdi böyle.
Sen gel.
Heh. Herkes kendi yemeğini yesin.
Suluk yapacağız şimdi değil mi?
Aynen. Suluk yapalım. Şöyle koyalım. İçerler diye düşünüyorum.
Ver. En son zaten gideceğimiz zaman yine çöpümüz olarak götürüyoruz. Çünkü doğada plastiği bırakamayız. Zaten köy çok yakın. Eminim köpekler kendi su arıyorlardır, buluyorlardır ama yanımızdayken de susuz kalmasınlar.
Hemen şöyle aşağıda akan bir dere varmış ama şu anda kupkuru. Hiç su yok orada mesela. Çevredeki köylerden muhtemelen su buluyorlardır ama.
Tabii.
Gel al.
Bir de adını öğrenebilsek, ağzı olsa konuşsa.
<laughs> Biraz koy. Çünkü şey yapmışsın. Fazla şey kesmişsin. Ay sinek. Koklanıyor, sana geldi.
Gel bakalım.
Gel gözümüzün önüne getir.
Al.
İçecek mi ki? Ay yerim seni ben. Doydun mu?
Böyle. Gelir gelir içer. Dursun orada. Evet bakalım, akşam yemeğimizi yedik. Toparladık. Bulaşıklarımızı yıkadık. Küboşum yıkadı daha doğrusu. Şimdi yeni mutfağımızın temizliğini yaptı ve kapanıyoruz. Çünkü yarın sabah saat yedi sekiz gibi uyanıp direkt yola düşeceğiz. Sabah saat dokuz, dokuz buçuk gibi arabayı ustasına emanet ediyoruz. Kapatıyorum yeni mutfağı.
Hı hı.
Yani yeni tezgahı.
Hı hı. Te mutfakta, mutfak deyin hayatım, deme öyle.
Bunu alıyorum buradan.
Aha, şey yapacağız, onu arkaya koyacağız. Kekik falan mezun ne kadar güzel koktu.
Ezmişizdir. Bu kamp biraz bizim için böyle hızlı ve dinlenmeli bir kamp oldu. Fakat bundan sonraki dört beş videoda yaylalara doyacaksınız diyebiliriz. Şimdilik
İnşallah, yani temennimiz, çünkü geçen senelerde de böyle bir şey kalkıştığımızda gittiğimiz yeri umduğumuz gibi bulamadık. Bu sefer de hep bir yol yorgunu olduk. Hani mekan değiştirmek zorunda kaldık.
bu sefer umduğumuz gibi bulamasak da gittiğimiz yerde bir gün kalacağız mutlaka.
Bir gün kalacağız yani, evet.
Aynen öyle.
Yani çünkü yorulmamak için. Ee, şöyle ki aslında e, üç dört saat bir e, kamp yolu gerçekten ciddi anlamda bütün kampı etkiliyor. Hani şu an Yalova'ya biz e, bayağı bir yorularak geldik ya. Burada da tabii ki öyle İstanbul içerisindeki kamplarımız kadar dinç değildik.
Tabii.
Kısmet. Bu da böyle geçti.
Umarız beğenebileceğiniz görüntüler almışızdır. Zaten ilk başta bir süre römorku gösterdik size. Faydalı bilgiler vermişizdir diye umuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdilik bu videodan bu kadar. Şimdi yol videolarıyla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.